Bir önceki partda o part birde çünkü telefonun şarjı bitti, şarj ettik geldik değil mi?
Evet. Şu an ben ablamın arkasındayım.
Şimdi bunlar uyandı, sabah oldu.
Dur sabah yapalım.
Velileri gelecek, anneleri, babaları, anne baba.
Nene. Nene asansörde uyumuş.
Evet sanırım. Neyse. Şu tutacak hiçbir şey yok ya.
Abi ya. Bu var ya. Al şuna koy bir de. Abla bir de şuna koy. Abla.
Bak yaptım yaptım.
Abla yaptın da. Buna niye koymuyorsun?
Arkadaşlar şimdi onu boş ver. Arkadaşlar şimdi ise devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bunlar <laughs> reklam değildir.
Reklam.
Reklam değildir. Neyse arkadaşlar şimdi devam.
Reklam değil.
Bunları alacağız. Çünkü bu al sen.
Abla civcivi bana ver.
Dur kardeşim sen şunu tutar mısın?
Ay. Civciv uçtu. Ben tutuyorum.
Ben de şöyle döneyim.
Ben tutuyorum.
Ha orada otursan.
Ben tutuyorum. Ben tutuyorum.
Arkadaşlar burada şimdi şu ışığı kapatalım. Bir tane bavul alacağız. Çünkü bunlar bir yere gidiyor. Eğlenmeye sanırım. Ben de bilmiyorum. Kardeşim açma. Çık. Kalın üstler almamız lazım. Çünkü orası soğuk.
Buz.
Buzlu alan.
Kaygan.
Anlamışsınızdır artık ya.
Buzda.
Şurada biberon vardı.
Ablamın saçını göstereceğim şimdi.
Onları. Neyse şimdi şunu kapatalım. Bir tane de yemek kutusu alacağız. Da kutu al.
Bu da böyle bayağı.
Bebeği bu alsın. Bu daha uyuyor ama buna oyuncaklar lazım.
Ay.
Bir tane çanta alalım bence onun için, değil mi?
Ne?
Bir sürü çantamız var ya.
Abla bunların hepsini kim taşıyacak?
Tabii ki de erkek taşıyacak.
Erkek niye o kadar? Annemin yanına gidip geliyorum.
Ah. Arkadaşlar.
Anne!
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi.
Anne!
Kardeşim gelir. Gelir misin? Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bunlar şu bavullara yemek koyacağız. Kardeşim tutar mısın?
Bana koyacak bir şey getir o zaman. Durmuyor çünkü.
Geçer abi.
Arkadaşlar şimdi okey. Şekilde şurada. Aa. <laughs> Arkadaşlar şimdi şekilde durmuyor. Neyse. Arkadaşlar şimdi ise şu bavulları dolduracağım. Ama şuraya. Şunları bir indirelim arkadaşlar. Hatta orada birkaç tane oyuncak almam lazım. Şuna olmazsa olmaz. Kardeşim orada. Bakın arkadaşlar. Ömer. <laughs> Gitti oraya doğru. Neyse arkadaşlar devam edelim. Aslında şuraya koyabilirim sizi. Bakın sizi şuraya koyacağım. Şuraya alayım. Şunun üstüne bir şey koyalım.
Aslipan, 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 aslipan.
Ha okey arkadaşlar. Okeyiz.
Ya kafanı düşüp giderse.
Yanıma gel. Düşmez. Merak etme. Bir tane daha bavul alacağım. Yoksa yetmiyor. Bütün bunları bir alıp indirelim. Hadi bakalım. Şurayı bir açalım. Benim kalemim vardı. Kendim yaptım ama onu bulamadım.
Ayçiber, buna geçin hemen değiştirelim.
Okey. Arkadaşlar odaya geçelim. Arkadaşlar şimdi öbür odaya geçtik. Şimdi ise burada arkadaşlar şey yapacağız. Bunları alıp götüreceğim de. Bunu alıp şu şekilde şu köşeye koymam lazım. Sonra vermem lazım. Yoksa olmuyor yani. Birinci kata gidiyoruz. Sonra ikiye gideceğiz. Çok uzun ya. Kıyafet alacağız. Öyle bir şeyler alacağız.
Ablamın eli bu.
Benim ellerim burada bakın.
Benimkiler de burada.
Burada.
Cadı gibi ellerim var.
Ah. Şurada ellere bak ya.
Abla.
Yutarım bu elleri. Küstü. Küsme şekli duydunuz mu? Arkadaşlar şimdi geldik. İşte burada bebek arabası var. Cüzdan müzdan var.
Amure, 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 amure,
Şunu alalım. İki, bir tane bebek arabası almamız lazım. Onu.
amure,
Ay kurbana bak. Gel gel şurada oturuyor.
amure,
Neyse artık burada bir şeyler taşıyacak. Yapacak bir şey yok.
amure.
Hello Kitty de var.
Abla telefonu var.
Şurada çantamız var. Şu kızın çantası. Buna birkaç parça eşya koyacağız. Şimdi arkadaşlar şu köşeye gidelim. Aa, burada da çanta var. Allah'ım şaka gibi. Orada ders çalışacak olacağı olduğu için, ders çalışacağı için birkaç aa kıyafet de var.
Bir tane de kalem lazım. Tamam, bu kadar eşya yeter. Girin bir yerlere. Bir tane bavul vardı. Nerede o bavul? What? Bavulun içi doluymuş ya zaten. Şimdi arkadaşlar şu şekilde şunu kapatmaya çalışacağız. Kapanmıyor çünkü. Ha tamam, okey. Bebeği de yatıralım. Bir de birkaç parça yemek almamız lazım. Çünkü yolda acıkır acıkır. Hiçbir şey de yok. Arkadaşlar şuradan alalım. O zaman. <laughs> Benim pratik.
Abla, ben niye bu kadar az kilo?
<laughs> Arkadaşlar o da orada kilosuna bakıyor. Arkadaşlar biraz hastayım. Ona rağmen bir de video çekiyorum. Lütfen bir abonenizi alırım. Bir abonenizi alırım. Şimdi arkadaşlar şurada oraya sığacak şeyler lazım. Ekmek, poğaça falan gibi. Öyle şeyler alınır. Çilek. Öyle şurada şey vardı. Kek falan var. Ekmek, lollipop, ne ararsan var. Gittiğimiz yerde de olur zaten de. Yine de biz alıyoruz. Burada gene dolu ya yarabbi. Buradan bir tane çantayı alacağım. Çünkü onu şey yapacağım, yemek çantamı. Bunu yemek çantası yapabilirim. İçi dolu değilse tabii. Evet değilmiş. Şimdi ne, ne varsa burada onları içine koyacağım. Ne varsa bu arada. Allah'ım karıştı içinde gene onlar. Sesleri duyuyor musunuz? Arkadaşlar süre yetmedi. Part ikiyi bekleyin. Görüşürüz.